Herkese selam, benim First G T A Roblox. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Murder Mystery iki oynayacağız ve şu anda Murder Mystery iki oynuyoruz. <laughs> Hayır değilim, başkası. <laughs> Bir dakika. Ya hayır ya. Bir anda çıkardı bu arada. <laughs> Yaptı böyle manyak. Bu arada arkadaşlar yenildim. Evet, bir anda çıkardım, bir anda sıktı. Hiç beklemiyordum bu arada. <laughs> Sen bekletmiyordun bu arada. Doruk sen Doruk Doruk bekletmiyordun bu arada. Sen bu arada direkt bir çıkardın, ateş etti hemen bu arada. Sen telefondan mı oynuyorsun lan yoksa? Neyse devam edelim. He, he var. Innocent oldum. Ben spiker Ercan Taner. Ben spikeriniz Ercan Taner. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Fenerbahçe maçını yapacağız. Bu arada arkamdan bir manyak, e, size spikerlik anlatacağım. Arkamdan sarı saçlı bir adam geliyor bu arada. Sarı saçlı bey lütfen durabilir misiniz? Aa, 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 uzaktan öldürdü. Uzaktan öldürdü. Uzaktan öldürdü. Bana ne uzaktan öldürdü. Bana ne uzaktan öldürdü. Bana ne uzaktan öldürdü. on yedi tane toplamışım sadece. Hmm. O zaman bir sürü toplamak değil. Her neyse devam edelim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Easter Update'indeyiz ve yeni silahlar ve yeni yeni silah ve yeni bıçak geldi. Elit de var zaten biliyorsunuz. Buraya gökkuşağı geldi. Acaba gökkuşağının üstüne gidemiyoruz ama gidebilseydik herhalde buradan kaçabilirdik. Ama ben buradan kaçmak istiyorum. Bu arada bizi buraya kapatmışlar bu arada. Kapıyı açamamak üzere. Kapı açılmıyor. Üstüne bir kapı daha var. İki kapı birden var. Bizden ne istediniz be ya? Alt tarafı bir şey yapıyorduk. Evet. Bu arada ee, Allah zaten öldürdü. Arkadaşlar sizce burada kim? Arkadaşlar sizce burada kim daha iyi oynuyor? Deniz mi? Ben mi? Ahmet Emir mi? Demir mi? Doruk mu yoksa Güney mi? Bunu yorumlara yazabilir misiniz?
Bence bu demek oluyor ki senden de daha iyi oynuyor. Demir kılıç. Arkadaşlar devam edeceğiz. İnşallah murder olurum. İnşallah. Kadın olmasam iyiydi. Yine innocent oldum. Puh, innocent değil mi? Ma kanka mavili benim ama şerif değilim. Bu nasıl olacak peki? Ayşegül teyzeme. Aa benim Ayşegül teyze diye bir teyzem yok tabii ki de. Herkes niye? <laughs> Gün Güney ne zaman... Oh, oh çok güzel oldu be. Çok güzel oldu. Oh yakıştı. Doğru çıkmıyor. Ee, bir dakika. Yumurta ve coin V I P'de çıkmıyor. Arkadaşlar size şunu söylemeyi unuttum. V I P'de coin ve Easter Update'i, Halloween Update'i, o suda bu suda hiçbir şey çıkmıyor. Altın çıkmıyor. Sadece dövüşüyorsunuz. O zaman bu bilgiyle hadi o zaman bir diğer map'imize geçelim. Geçene geçiyoruz şu an bir sonraki map'imize. Bakalım ne olacağım. Ka- pembe pembe renkli bir kadın oldum. Bu çok acayip bir şey. Kardeş sen ne ara kuş oldun? Sen ne ara kuş oldun? <laughs> Ben şu an vardılar kaçıyorum. <laughs> Camper falan değilim. Ey yo Doruk! <laughs> Camping! Kanka ne ara... <laughs> Hayır reportlamayın kardeşim. Pusuyorum bana ne? Hayır pusuyorum. Lan tamam lan adam gibi oynayacağım. Ee, yok burada bir şey. Aa! <laughs> Selam.
<laughs> Yes be, let's go. Let's go, kazandım. Ha! Pembe kadın kazandı. Pembe kadın at. Hayır. Boş ver, tamam. Ya kardeşim şurada bir oyun oynuyoruz. Yapamaz mı? Siz de yapıyorsun. Deniz de yapıyor. Bir dakika, Deniz de yapıyordu. Tamam neyse. Ha tamam. Bir dakika, Deniz de yapıyordu. Bana ne? Sen yapıyordun bu arada. Sen yapıyordun. Ben yapınca mı şey oldu? Sen yapıyordun bu arada. Yaptım bu arada. Ya kardeşim ben de bir kere yaptım. Adamın... Oğlum sanki şey gelecekti, beni şey yapacak. Tamam. Arkadaşlar bu elden sonra kapatıyorum. Tamam mı? Arkadaşlar bu bugün videomu kısa kesmek zorundayım. Ee, bu elden sonra kapatmak zorundayım ve şu an innocent oldum. Bu elden sonra görüşmek üzere. Evet şu an elimi oynuyorum. Ee, e, bir dakika. Tabancayı ben alsaydım. Bir dakika lan, şu mavi kadın acaba murder olabilir mi? Ben murder değilim bu arada. Sıkmayın bana. Mavi kadın işte kardeşim. Mavi kadın arkandaki değil mi manyak? Bak dedim ne? Lan yaşıyorum be. E bir, e bir dakika ben yaşıyorum. Aa ben yaşıyorum. Ar Tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer böyle içerikleri birazcık daha görmek istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.